Namaz, insanın ruhuyla vücudu arasındaki en derin bağdır. Bir ibadet olmanın ötesinde, kalben ve ruhen bir yolculuğa çıkmamızı sağlayan, bizi kendimize döndüren bir kapıdır. Namaz kılmadığımızda, iç dünyamızda bir boşluk meydana gelir. O boşluk, yalnızca ruhumuzu değil, hayatın anlamını da sorgulamaya iter. Düşünün ki, kalbiniz bir bahçedir ve namaz, o bahçedeki içsel çiçekleri sulayan bir su gibidir. Onu ihmal ettiğimizde, çiçekler solmaya başlar. Zamanla özlem, hüzün ve kaygı gibi olumsuz duygular bu bahçeyi kaplar. Oysa ki, her bir namaz, kalbimizi yeniden tazeleyen bir yağmur gibidir. İçsel bir dönüşüm ihtiyacımız var. Her secde, nefsimizi terbiye eden bir fırsattır. Bu, kendimizi tanımamız için bir ayna tutar. İnsanın ruhu Allah'a yöneldiğinde, kendi iç yolculuğuna çıkmış olur. Birçok tasavvuf öğretisinde olduğu gibi, kalbe yönelmek, gerçek sevginin ve teslimiyetin kaynağıdır. Nefsin terbiye edilmesi, sabır ve irade ile mümkündür. Namaz, bu iradeyi güçlendiren bir okuldur. Mevlana'nın ifadesiyle, gönlün kapıları açıldığında, sevgi ve merhamet, hayatınıza dolup taşar. Kılmadığımız her namaz, o kapının kapanmasına neden olur. Boş kalan gönül, dış dünyada arayışa düşebilir. Oysaki, aradığımız her şey içeride. İbadetler aracılığıyla kalbimizi yumuşatmalı, düşüncelerimizi netleştirmeliyiz. Her bir insan aynıdır, ancak içsel yolculuklarında farklıdır. Bir kimse kendi özünü tanıdığında, gerçek huzura ve güvene ulaşır. Nihayetinde, bizler birbirimize emanetiz. İçsel sükunetimizi sağladığımızda, hayata bakış açımız şekillenir. İbadet, bu anlamda, yalnızca bireylere değil, topluma da barış getirir. Unutmayalım ki, hayatın en değerli anları, ruhumuzun dinginliğini yeniden kazandığı anlardır. Namaz, yalnızca bir ritüel değil, kalp ile Rab arasındaki en sağlam köprüdür. Kendimizi iyileştirmek için bu köprüyü sağlam tutmalıyız. Son olarak, zihninizi sakinleştirip derin bir nefes alın. Kendinizi tanımak ve ruhsal huzurunuzu bulmak için bir adım atın. Gönlünüzdeki sevgiye ve merhamete yönelmek için her zaman bir fırsat vardır. Her namaz, yeniden doğuş için bir şanstır. Işığınızı bulun ve o ışıkla, hayatın karanlık köşelerinde bile parlayın.